Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yepyeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizlerle mürdüm erikli tavada kek tarifi yapacağız. Hem pratik oluyor hem de yapması çok keyifli bir tarif. Bunun için öncelikle bir tavamın içerisine yağlı kağıdını tam tavamın kısmına gelecek şekilde kestim ve koydum. Üzerine de bir yemek kaşığı toz şekeri serptim. Bunu şöyle elimle güzelce bir dağıttım her tarafına gelecek şekilde. Bu arada tavamın ölçüsü yirmi altı santimlik tava. Şekerin de üzerine kesmiş olduğum aynı boydaki mürdüm eriklerini diziyorum tek tek. Aynı hizada, aynı aralıkta olacak şekilde her tarafına diziyorum. Bu tarifi isterseniz elmalı da yapabilirsiniz. O şekilde de çok güzel olur. Fakat mürdüm erikli gerçekten değişik bir aroma ve lezzet veriyor. Mümkün olduğunca erikleri aynı boyda seçerseniz, aynı kalınlıkta kekiniz daha bir hoş, daha bir güzel duracaktır. Şekerlerin üzeri kapanıncaya kadar işlemi aynı şekilde devam ettiriyorum. Malzemeleri e, açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da bakıp e, yapabilirsiniz. Bir sorunuz olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar sizlere oradan yardımcı olmaya çalışırım. Gördüğünüz gibi hiç boş yer kalmayacak şekilde bütün eriklerimi dizdim. Üzerine de yine bir yemek kaşığı şekerimi de ilave ediyorum. Bu kekin bir adı da ters yüz kek arkadaşlar. Kekimizi birazdan ters çevireceğimiz için çok güzel bir görüntüsü olacak. İki tane yumurtayı çırpmaya başladım kekimiz için. Daha sonra bir çay bardağı şekerimi ilave ediyorum. Çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağını ilave ediyorum. Burada mikserimin yüksek derecesinde çırpma, çırptım arkadaşlar. Daha sonradan sütümü ekledim. Vanilya özütü kullandım. Sizde yoksa eğer normal vanilya, şekerli vanilyayı da ilave edebilirsiniz. Vanilya özütünden kullanacağınız zaman kaşığın ucuyla, çay kaşığının ucuyla çok az bir şey koymanız kafi gelecektir. Kabartma tozunu da ilave ediyoruz.
Ununu da her zaman dediğim gibi yine kontrollü bir şekilde koyuyoruz. Hepsini birden ilave etmiyoruz. Toplamda iki su bardağı artı iki yemek kaşığı un kullandım. Yapmış olduğumuz harcı eriklerimizin üzerine döküyoruz. Hem pratik bir tarif oluyor. Gerçekten de yapması da çok keyifli, çok eğlenceli. Görmüş olduğunuz gibi tavamı ocağıma koydum, kapağını da kapattım. Birden ona kadar olan ocağımın dört derecesinde, dört numaralı ayarında pişirdim arkadaşlar. Ağır ateşte pişirin, yüksek ateşte kesinlikle pişirmeyin. Size aşamalı aşamalı burada çektim. Bakın ilk başta bu şekilde kabarmaya başladı. Hemen kapattım ve tekrardan bak görüyorsunuz şimdi gerçekten güzelce kabardı. Eriklerin rengi de üzerine çok güzel bir şekilde de çıkmış. Hemen kürdan testi yaparaktan pişip pişmediğine bakıyoruz. Kekimiz de pişmiş. Yaklaşık kırk kırk beş dakika kadar ağır ateşte pişirdim arkadaşlar. Kekimi ılıdıktan sonra ters çeviriyorum. Gayet güzel bir şekilde de kekimiz çıktı. Üzerindeki yağlı kağıdını da hemen çıkartıyoruz. Rengi de çok güzel olmuş gerçekten. Üzerine de pudra şekerini serpiyoruz. Yapması çok kolay ve çok da lezzetli oluyor. Misafirlerinize yapabileceğiniz çok güzel bir tarif. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımı buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirim sesini de açmayı unutmayalım lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Hemen şöyle bir dilim de keseceğim. Size ne kadar yumuşak olduğunu da göstereceğim. Ilık olduğundan dolayı pudra şekerini de kendi kendine yavaş yavaş çekmeye başlamış. Bakın görüyorsunuz yumuşacık bir kek oldu. Çok da pratik bir kek oldu. İnşallah bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.